Sokakta kaldı ya sahibi evden çıkardı. Karılar bizi boşuyor.
Asrın projesi yattı.
Zert mi dedi, çıkın dedi, normal dedi.
Ne diyor?
İşçi arkadaş dışarı çıksın demiş koca bunlara.
Suçumuz işçiyse.
Senin yaşlı var ya.
Onlar konuşuyor, biz de gene konuşacak.
Bak şu an kasasına beni çek. Bak adam kasasını yaptırmamış parası.
Bey, merhaba.
Merhaba.
Bu e, çalışanlar e, greve gittiklerini söylediler.
Yok yok tamam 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 tamam. Bitti. Ben arkadaşlara gereken şeyi verdim, tamam.
Şimdi e, ben Kanal D'ye göndereceğim.
Bir dakika, bir dakika.
Ben ajansa göndereceğim.
Ya kanal olun olmayın, tamam.
Tamam.
Bu kadar.
Hayır kapatsın ya, bırak kamerayı kapatsın ya.
Tamam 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 tamam.
Bırak. Kapat hele abi, önemli değil yani. Bırak kamerayı kapatsın, devam et.
Şimdi ya devam edecek bir şey yok arkadaşım.
Ben bunu, ben bunu kamuoyu adına arıyorum. Kamuoyu adına, millet adına bir soru sordum size.
Ya tamam, ben açıklamayı yap.
Şu anda tamam, ben ben ayrıca açıklama yapayım.
Yok, ben hepinize ayrı ayrı şey yapamam ya.
Tamam, siz açıklama yapabilir misiniz?
Yapamam kardeşim. Sen beni mi çekiyorsun?
Arkadaşım mekandan boşalt.
Buraya boşalt.
Şu mekandan boşaltır mısın? Biz mekanı boşaltır mısın?
Bir dakika.
Yapıldı açıklama.
Hayır, şu anda bana...
Arkadaştan haber al.
Tamam, ben ben bir soru sordum yani şu an.
Burayı boşalt.
Siz de gazetecisiniz.
Seni istemiyorum ben. Sen boşalt burayı.
Niye?
İstemiyorum seni.
Bana müdahale ettiğin zaman şu anda sen suç işliyorsun bak. Hayır, mekanı niye
Şantiyenin dışına çıkar mısın?
Boşalt burayı kardeşim.
Şantiyenin dışına çık, bunu da Doğan Haber Ajansı'na gönder. Beni çekme.
Tamam, çıkacağım.
Şantiye dışına çıkar mısın kardeşim? Bak daha fazla germe beni.
Estağfurullah canım, sen neye geliyorsun ben? Biz işimizi yapıyoruz abi.
Tamam, ben de işimi yapıyorum.
Estağfurullah.
Şantiyenin dışına çık. Ne yapıyorsan yap.
Şu anda bir gün senin de hakkını savunuyor olacağım, haberin olsun.
Senin basın, sen benim hakkımı savunma.
Eyvallah.
Bütün basın savunsun, sen savunma.
Savunurum abi.
Ben kötü bir insanım. Dışarı çıkar, dışarı çıkar mısın?
Çıkarım, sorun değil ya.
Çık o zaman.
Tamam çıkarım, sorun değil.
Bugün yarın çarşamba perşembe, çarşamba perşembe bizi oyalıyorlar. Dört aydır ekmek, evimize ekmek alamıyoruz. Bu kadar millet burada şahit. Hepimiz bu düşüncedeyiz. Paramızı ödemiyorlar. Her gün oyalıyor. Arkadaşlar.
Bir dakika.
Eylül, Eylül ayından beri çalışıyoruz. Hak edilişimizi yaptırıyoruz fakat ödenmiyor. Az, çalışan işçilerimin aylıkları ödenmiyor. Yani ben o adamlara ekmek parası veremez hale düştüm. Rezil kepaze olduk burada.
Asrın projesi böyle.
Asrın projesi bu şekilde bizi yerden yere vurdu.
Mağdur etti.
Mağdur bir durumdayız. Şu anda tüm arkadaşlarım ve biz mağdur durumda bu şekilde bu hale getirdiler bizi.
Bize söz veriyorlar cuma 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 diye paramız ödenmiyor. Her cuma bize de Allah'ın cuması bitmiyor. Beşinci hafta cuma gelmiyor.
Cuma diyor, cuma geliyor, pazartesi.
Ne, paramızı alamıyoruz. Çalışıyoruz, paramızı alamıyoruz. Başka bir şey yok.
Kimden?
Asrın projesi Kutay. üç aydır çalışıyoruz, paramızı alamıyoruz. Hakkımızı istiyoruz. Sorumluları varsa ilgilensinler. Devlet işi netice itibariyle bu.
Ben kendim hem işçiyim hem taşeronum. Evet. Asrın işi böyle mi olması lazım? İşçiler açlıktan sürünmesi mi lazım?
Anamurluyuz. Anamur'da böyle bir projenin iyi olduğunu düşünerek sabrettik ama sabrımız tükendi. Çünkü evde hanımlar siz paraları alıyorsunuz bize söylemiyorsunuz, başkalarıyla yiyorsunuz diye her gün kavga yapıyoruz.
Nadir Koç. Burada. Hayati Yılmaz. Veli İpek. Bu arkadaşlar hep dilekçesi hazır. Devlet su işlerine bunu vereceğiz bugün. Gerekirse Adana Bölge Müdürlüğü'ne doğru gideceğiz. Oraya dilekçemizi vereceğiz.
İşçiyiz, haklıyız, hakkımızı isteriz. İşçiyiz, haklıyız, hakkımızı isteriz.
İşçiyiz,
haklıyız, hakkımızı isteriz.
Arkadaşlar şimdi devlet su işlerine hareket etmek üzere yürüyoruz.
İstikamet devlet su işleri.
Devlet,
devlet Ankara'da, Ankara, devlet.
İşçiyiz, haklıyız, hakkımızı isteriz. İşçiyiz, haklıyız, hakkımızı isteriz.
Hakkımızı arıyoruz.
Ya niye de soruyorsun lan bunu da hadi. Buradan biz P K K'lı metal yok.
Tanıyoruz.
Ben dört ay
Hakkımızı arayacağız. Zor durumda bırakmayın. Ali Bey dışarıda barajı denetliyor.
Tamam.
Şu anda diyor sonra gelin yani. Şu anda şey. Yukarıda görüşeceğiz de kimse.
Ya bizim yasal olarak yapacağımız şey sizden dilekçe alırız. İlk hak edişlerinde sizin maaşlarınızı hak edişten keser size öderiz. Biz öderiz.
Asgari ücretten görünüyor bizim maaşlarımız.
Ben ona yasal olan şeyi yapabilirim ancak.